Rüyada abdesthane görmek. Rüyanın özeti. Rüyada abdesthane görmek büyük problemleri ortadan kaldırdıktan sonra çok rahat edeceğine ve mutlu olacağına, dünyevi işlerinde aldığı dualar neticesinde hiçbir zaman darda kalmayıp, aynı zamanda dara düşenlerin de yardımcısı olunacağına, ailesine daha güzel günler yaşatmak için uğraşacağına, sevdiği kişiyle hayatını birleştireceğine, yarınların çok iyi olacağına, işlerinde çok büyük ilerleme sağlayacağına delalet ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada abdesthane görmek sorunlarını kolaylıkla atlatacağına, çıkacağı bir yolculuğu sağ salim bitireceğine, işlerin daha iyi bir hal alacağına, çalışan bir kimse için iş yerinde terfi edeceğine, büyük problemleri ortadan kaldırdıktan sonra çok rahat edeceğine ve mutlu olacağına, eğitim hayatı ile ilgili olarak yeni bir kapı açılacağına delalet ettiği söylenir. Rüya yorumcularına göre konfor ve lüks içinde yaşayacağına, ortaya konulan projeler sayesinde kat be kat fazla kazanç elde edileceğine, dünyevi işlerinde aldığı dualar neticesinde hiçbir zaman darda kalmayıp, aynı zamanda dara düşenlerin de yardımcısı olunacağına, sorunların tamamen çözüme kavuşacağına ve rahata erileceğine, sevilen kişiler ile çok hayırlı bir karar verileceğine, algıyı değiştirecek bazı olayların yaşanacağına rivayet etmektedir. Rüyada abdesthane görmek çok hayırlı ve yüklü miktarda kazanç elde edileceğine, ailesine daha güzel günler yaşatmak için uğraşacağına, parasız ve ekmeksiz kalan kimselere yardım elinin uzatılacağına, yapacağı yatırımlarda her zaman doğru adımlar atacağına, kafasındaki her soruya cevap bulacağına, hayatı daha güzel ve dolu dolu yaşamak için yeni alışkanlıklar edinileceğine delalet ettiği söylenir. Rüya yorumu lügatına göre herkesin karşısında el pençe divan duracağına, paradan ve dünya malından bolca nasipleneceğine, iş hayatında gireceği bütün işlerden hayırlı ve bol kazançlar ile çıkacağına, aile hayatının çok güzel bir hal alacağına, sevdiği kişiyle hayatını birleştireceğine, rahatının yerinde olacağına delalet eder. Rüyada abdesthane görmek tersliklerin yoluna gireceğine, yarınların çok iyi olacağına, tövbe etmeye, özlemlerinin ve arzularının gerçekleşeceğine, alın terinin ve tükettiği nefesin kazandıklarına değeceğine, geçim derdinin biteceğine, borçlarının kapanacağına yorulmaktadır. Rüya alimlerinin tabirlerine göre yapılan işlerin rağbet görmesi sayesinde kazancın kat be kat artacağına, işlerinde çok büyük ilerleme sağlayacağına, askıda olan işlerinde olumlu gelişmelerle ve sevindirici olaylarla karşılaşacağına, çok mutlu bir hayat sürüleceğine, yaşadığı pişmanlıkların son bulacağına, ekmeğinin kesilmeyeceğine delalet ettiği söylenir.